Hayat ne garip be anne. Hep dost dediklerimiz yakmadı mı canımızı? Hep güvendiklerimiz vurmadı mı sırtımızdan? Düşerken tutar dediklerimiz değil miydi? En dipsiz kuyulara iten. Yalan be anne, yalan. Dostluk, arkadaşlık, aşk, vefa, koskoca bir yalan. Hüzünden başka ne var elde kalan? Olmadım anne, olmadım. Ben onlar gibi olmadım. Her kötülükte ya sabır dedim. Her kalleşlikte kendimi yedim. İtildim, üzüldüm, kırıldım ama yine de onlar gibi olmadım anne. Kaç kere düştüm, kaç kere sırtımdan vuruldum. Hatırlamıyorum bile ama tek bir of bile demedim kimseye. Bir çığlık misaliydi sevdiklerim. İçimden haykırdıkça içimi parçaladı. Hayat ne garip annem, hayat ne garip. Hiç gülmedim kaderden yana. Ekmeğimi paylaştım, mutluluğumu paylaştım. Dertlerine ortak oldum, dost dedim, güvendim. Mutlu olsunlar diye çaba verirken kendim, hep kahrolan, incilen, yerden yere vurulan yine bendim. Hayat ne garip anne. Sen seversin dost diye, sen gibi sever sanırsın. Bir gülüşüne kanarsın. Sen onu gönlüne sultan etmişken, o seni ömrüne kukla eder. Oynar seninle, yakar canını.
Kızma ama annem, hepsi senin yüzünden. Senden öğrendim ben her şeyi. Karşılıksız sevmeyi, menfaatsiz gülmeyi, dost bilip güvenmeyi. Bana her şeyi öğrettin de herkesin sen gibi olmadığını öğretmedin annem. Öğretmedin. Hayat ne garip be annem. Hayat ne garip. Gülmedi hiç yüzü. Gülmedi annem. Gülmedi. Gülmedi annem. Kaderden yana. Kaderden yana.